Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Çaylarınızın yanına muhteşem bir şekilde eşlik edecek kıyır kıyır olan bir kurabiyemiz, baharatlı kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi margarinimizi önceden çıkarıp hazırladık. Bir oda ısısında olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen sırasıyla diğer malzemelerimizi ilave etmeye başlayalım. Sıvı yağımızı koyduk arkadaşlar. Sirkemizi ilave ediyoruz.
Çeşidi çok bol anneciğim. <laughs>
Evet. Yumurta akımızı ilave ettik arkadaşlar. Görüyorsunuz yani baharatlarımız, her şeyimiz hazır. Kırmızı pul biberimiz, kırmızı toz biberimiz, çörek otumuz, susamımız, pudra şekerimiz. Son olarak da tuzumuzu ilave ediyoruz. Yani bu nasıl kurabiye demeyin arkadaşlar. Lezzetine, tadına bir bakın. Gerçekten yani vazgeçilmeziniz olacak bir kurabiye. Baharat sevenlere.
Kabartma tozumuzu da koyduk anneciğim. Ben şimdi bunu
Şimdi arkadaşlar annem güzelce karıştırsın bütün malzemelerimizi. Unumuz da burada hazır. Unumuzu ilave ederken sizlere göstereceğim ben de. Güzelce karıştırdık malzemelerimizi arkadaşlar. Şimdi sıra geldi ununu ilave etmeye. Böyle kasemize koyuyoruz. Aldığı kadar un koyacağız arkadaşlar. Kontrollü ekleyelim unumuzu. Annem güzelce.
renge bakar mısın anneciğim? Çok güzel oldu.
Evet anne, çok güzel oldu.
<laughs>
Kırmızı kırmızı. Bugün baharatlı kurabiye yapıyoruz. Akşam çayımızı inşallah afiyetle yiyeceğiz.
İnşallah anneciğim.
Şimdi annem güzelce yapsın arkadaşlar. Unumuzun yarısını koyduk arkadaşlar. Görüyorsunuz bu kadar kaldı. Hepsini yoğursun annem. Sizlere kıvamını göstereceğim ben de. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Kurabiye hamurumuz hazır. Gayet renginde falan çok güzel oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sizler de tadı da bir o kadar lezzetli, şahane. Baharat sevenler artırabilir. Hiç fark etmez. Ama çok güzel oldu. Şimdi hemen şeklimizi vermeye başlayalım. Arkadaşlar kurabiyelerimizi yapmaya başladık. Bu şekilde annem hemen yapsın. Burada üzerine koyacağımız susamımız, çörek otumuz, keten tohumumuz, yumurta beyazımız ve yumurta sarımız hazır. Hemen böyle,
Böyle küçük küçük koparıyorum.
evet bu şekilde yapıyoruz. Hemen bir tane daha gösteren istersen.
Olur anneciğim.
Çok pratik bir kurabiye tarifi arkadaşlar.
Hamurumuz evet çok güzel oldu anneciğim.
Zaten biz nerede pratik lezzetler var onları size sunuyoruz, araştırıyoruz, yapıyoruz, deniyoruz. Evet, bu şekilde kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi hemen yapmaya başlayalım.
Önce evet yumurta sarısını bandıracağız.
Yumurtası
Bunu koyalım anneciğim. Hemen yaptığımdan bir tane yumurta akını bandıracağım.
susamımıza bandırdık. Bol susamlı.
Evet. Gene yumurta akımıza bandıracağım.
Sırayla arkadaşlar keten tohumumuza bandırdık. Evet, yine yumurta akı ve bu sefer çörek otunu sürdük. Bütün işlemlerimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar.
Evet.
Önce yumurta sarısını sadece, sonra susam, çörek otu, keten tohumu diye gidiyor. Bir kere daha göster anne. Yapalım.
Olur anneciğim.
Şimdi hemen yumurta sarımızı sürdük ve tepsimize koyacağız. Sizler keten tohumu sevmeseniz koymayabilirsiniz. Ama çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Susam. Renk renk arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok da güzel oldular. Çörek otu Allah-u Teala, yani Peygamber Efendimiz arkadaşlar ölümden başka her şey çaresi var demiş. Yani elimizden geldiğince tüketmeye çalışalım çörek otunu inşallah. Yani çok sağlıklı bir baharat. Şimdi çörek otuna buladık güzelce.
Evet.
Evet arkadaşlar, hepsini bu şekilde yaptık. Hepsini yapalım, sizlere gösterelim. Hep işlemimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz hazır. Böyle bir tespimi çıktı. Bir de küçük borcamda çıktı kurabiyemiz. Bizim ölçülerimiz arkadaşlar. Sizler isterseniz malzemelerinizi çoğaltabilirsiniz. Evet, bizim bu kadar çıktı ölçülerimizden yaptığımız malzemelerimizle fırınımızı ısıttık arkadaşlar. Şimdi fırını gönderiyoruz bu güzellikleri ve güzelce pişmesini sağlıyoruz. Arkadaşlar kurabiyelerimize bakar mısınız? Ne kadar güzel oldular. Çok da şahane oldular.
Ay elimden kayıyor.
Dikkat et anne. Çok güzel oldular arkadaşlar. Biraz daha pişmesi var. Pişsin, sizlere göstereceğim. Arkadaşlar kurabiyelerimizin hepsi pişti. Çok da lezzetli, güzel oldular. Şimdi hemen bir tanesine bakalım. Görüyorsunuz çok da güzel oldu kurabiyelerimiz.
Koku testini yapalım anneciğim. Of, bakar mısın?
Pul pul dağılıyor arkadaşlar. Çok da güzel oldu.
Evet.
Şimdiden yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.